Bir şeyin derinliklerinde, karanlığın ötesinde bir varlık saklanır. İnsanların zihnini ele geçiren, kaos, kan ve çığlıklarla beslenen bir kabus. New York'un sokaklarında dolaşan bu yaratık ne bir insan ne de tamamen bir canavar. O korkunun vücut bulmuş hali. Masumiyetin son bulduğu, karanlığın hiç olmadığı kadar derinleştiği bir varlık. Carnage. Cletus Kasady'nin delilikle yoğrulmuş zihniyle birleşen bu simbiyoit bir ölüm makinesinden fazlasıdır. O, kontrolsüz bir kaosun ete kemiğe bürünmüş hali. Peki Carnage yalnızca bir simbiyoit mi? Yoksa varoluşun kendisine meydan okuyan bir karanlık mı? Bugün bu ölümcül yaratığın arkasındaki hikayeye hep birlikte dalacağız. Ama dikkat edin, onun adı bile karanlık düşüncelere çağırabilir. O zaman hazırsanız hikaye zamanı. Carnage kimdir? Carnage, Marvel evreninin en korkutucu ve ölümcül karakterlerinden birisidir. The Amazing Spider-Man 361. sayısında tanıtılmıştır. Carnage, Cletus Kasady adlı psikopat bir seri katilin Venom simbiyotinin bir parçasıyla birleşmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Ancak Carnage'i özel kılan şey, simbiyotin Cletus'un genetik yapısına doğrudan bağlanmasıdır. Bu nedenle diğer simbiyotlerin ev sahiplerinden farklı olarak Carnage ve Cletus'un arasında tamamen bir uyum vardır. Cletus Kasady'nin çocukluğundan itibaren karanlık bir geçmişe sahiptir. Ailesine ve çevresine şiddet uygulayan biri olarak kaosu hayatın bir parçası haline getirmiştir. Carnage ile birleştiğinde ise Kasady, şiddet eğilimi, simbiyotun doğal vahşetiyle birleşerek Marvel evrenindeki en korkutucu karakterlerinden birisi olmuştur. Peki Cletus Kasady kimdir? Cletus Kasady'nin hikayesi Carnage'in vahşetini anlamanın anahtarıdır. Kasady çocukluk yıllarından itibaren karanlık bir yolculuğa sürüklenmiştir. Annesinin onu sürekli fiziksel ve psikolojik olarak istismar ettiği, babasının ise onu anlamakta uzak olduğu bir evde büyümüştür. Gençlik yıllarında hayvanlara zarar vermeye başlamıştır. Bu da onu bir seri katile dönüştüren yolun başlangıcı olmuştur. Kasady annesini öldürmeye çalıştığında babası tarafından yetimhaneye gönderilmiştir. Ancak bu da travmalarını sona erdirmemiştir. Tam tersine arttırmıştır. Yetimhane çalışanları ve diğer çocuklar tarafından sürekli aşağılanmıştır. Bu da onun içinde giderek büyüyen bir öfkeyi tetiklemiştir. Bu karanlık geçmiş Kasady'nin simbiyotle birleştiğinde nasıl kontrol edemez bir kaosa dönüştüğünü daha net anlamamızı sağlamıştır. Carnage'in tasarımı ve hikayesi.
Carnage'in tasarımı Venom'un karanlık ve tehditkar görünümünden daha ileri bir adım olarak düşünülmüştür. İlk yaratıcıları olan David Michel ve Mark Bagley, Carnage'i Venom'dan daha ürkütücü ve kaotik bir düşman olarak istemiştir. Kırmızı ve siyah renk paleti karakterin kanla ilişkilendirmesine ve onun daha ölümcül doğasına gönderme yapmıştır. Mark çizimi sürecinde Carnage'in vücudunda sürekli hareket eden bir forma sahip olmasını planlamıştır. Simbiyotin onun çevresini sararak sürekli bir akış halindedir ve bu durum karakterin kaotik ve dengesiz doğasını da görsel olarak temsil eder. Ayrıca Carnage'i daha keskin, ince ve organik yapısı Venom'un kaslı ve ağır formundan bilinçli olarak farklı tasarlanmıştır. Bu da onu daha vahşi bir varlık olduğunu hissetmek için yapılmıştır. Peki simbiyotlar nedir? Carnage bu olayın neresinde? Simbiyotlar Marvel evrenindeki uzaylı bir yaşam formudur ve Klyntar adlı gezegenden gelmektedir. Bu organizmalar ev sahiplerine bağlanarak onları fiziksel ve zihinsel olarak yeteneklerini arttırırlar. Ancak simbiyotlar ev sahiplerinin en karanlık yönlerini de besleyerek onları manipüle edebilir. Carnage simbiyotlar arasında en tehlikeli varlıklardan birisidir. Venom'un simbiyotinin bir parçasından oluşan Carnage, Cletus Kasady'yle birleştiğinde farklı bir kişilik kazanmıştır. Carnage diğer simbiyotlerden daha vahşi ve kontrolsüzdür. Çünkü Kasady'nin psikopat zihni simbiyotin kaotik doğasıyla tamamen bir uyum içindedir. Son dönemde Absolute Carnage hikayesinde Carnage simbiyotlerin tanrısı Knull ile doğrudan bağlantısı olarak gösterilmiştir. Knull'un kaos vizyonunu gerçekleştirmek için diğer simbiyotleri avlamış ve evrende terör estirmiştir. Bu hikaye Carnage'i yalnızca bir birey olmadığını, kozmik bir tehdidin taşıyıcısı olduğunu ortaya koymuştur. Diğer simbiyotler genellikle ev sahiplerini kontrol altına alırken Carnage'in Cletus ile olan ilişkisi daha çok ittifak gibidir. İkisi de kaos ve şiddeti sever. Bu nedenle aralarında hiçbir çatışma yoktur. Hatta Carnage bu derin bağ nedeniyle diğer simbiyotlerden daha güçlü ve ölümcül hale gelmiştir. Onun bağının derinliği simbiyotler arasında eşi benzeri olmayan bir fenomendir. Peki Carnage'in güçleri ve yetenekleri nedir? Carnage'in güçleri hem simbiyot özelliklerinden hem de Cletus Kasady'nin deliliğinden gelir. Onun diğer simbiyotlerinden ayıran güçleri ise şunlardır. Sınırsız şekil değiştirme. Carnage simbiyotinin sıvı formunu kullanarak vücudunda bıçaklar, baltalar ve çeşitli silahlar oluşturabilir. Aşırı dayanıklılık, Venom ve Spider-Man'den daha güçlü ve hızlıdır. Yaralanmaları hızla iyileştirebilir. Psikolojik manipülasyon. Carnage çevresindeki insanları korkutup kaosa sürükleyerek zihinleri üzerinde bir üstünlük kurabilir. Karmaşık evrim. Diğer simbiyotlar gibi ses dalgaları ve ateşe karşı zayıf değildir. Aksine zayıf yönlerini sürekli olarak adapte ederek azaltmıştır. Kozmik bağlantıları. Knull ile bağlantısı sayesinde Carnage kozmik bir güç kaynağına ulaşmıştır. Bu güç onu evrendeki en ölümcül varlıklardan birisi haline getirmiştir.
Peki Carnage'in bilinmeyen hikayeleri? Carnage'in az bilinen ama etkileyici hikayeleri de vardır. Carnage bir kasabayı ele geçirerek tüm sakinleri zombiye dönüştürür. Bu hikaye Carnage kaos yaratma kapasitesini gözler önüne serer. Web of Carnage ise Carnage Peter Parker'ın zihnini ele geçirmeye çalışır. Bu hikaye Carnage'in yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda da zihinsel bir tehdit olduğunu gösterir. Şiddetin psikolojisi ve seyircilere yansıması. Carnage'in kaosu yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik korkuyu da yayar. Kurbanların gözünde bu hikayeyi anlatmak karakterin etkisini arttırır. Örneğin Maximum Carnage hikayesinde New York halkının nasıl umutsuz ve korku içinde yaşadığını görmek Carnage'in dehşetini de arttırır. Carnage ve ahlaki denge. Spider-Man ve Venom Carnage'i durdurmaya çalışırken her zaman bir ahlaki çatışma yaşarlar. Onu öldürmek mi yoksa bir şekilde kontrol altına almak mı doğru? Venom, Carnage'i kendisinden doğduğunu bildiği için her zaman bir türlü sorumluluk hisseder. Ancak onunla başa çıkmakta da zorlanır. Bu ahlaki ikilemi göstermek hikayeye daha derin ve düşündürücü bir hale getirir. Carnage'in önemli hikayeleri ve çizgi romanları. Carnage, Marvel evreninin en unutulmaz ve kaotik karakterlerinden birisidir. Maximum Carnage 1993. Carnage'in belki de en ünlü hikayesidir. Bu hikayede Carnage'i Shriek, Doppelganger, Carrion ve Demon Goblin gibi suç ortaklarıyla birlikte New York'u kaosa sürüklerler. Spider-Man, Venom ve Black Cat gibi kahramanlar birleşerek Carnage'e karşı savaşması epik bir mücadeleye dönüşür. Carnage, Family Feud 2010. Carnage'in Venom ve Spider-Man'e karşı geri dönüşümü konu alır. Aynı zamanda Toxin yani Venom'un torunu bu hikayede önemli bir rol oynar. Minimum Carnage 2012. Carnage bu hikayede daha önce alışık olmadığımız bir düşman olarak karşımıza çıkar. Mikro boyutlara inen Carnage bir kez daha ölümcül bir tehdit yaratır. Absolute Carnage 2019. Bu hikaye Carnage'in en büyük dönüşümlerinden birisini temsil eder. Knull'un hizmetkarı olan Carnage, simbiyotlerin kodekslerini toplamak için bir av başlatır ve Venom ile Spider-Man'i ciddi bir şekilde tehdit altına sokar. Bu hikaye simbiyotlerin kozmik tarihine de daha derin dalış yapar. King in Black 2020-2021. Knull'un galaksiyi işgali sırasında Carnage, Knull'un planının kilit rolünü oynar. Kozmik kaosun merkezinde yer alan Carnage artık yalnızca bireysel bir tehdit değil, evrensel bir tehdide dönüşmüştür. Bağlantılı olduğu karakterler. Carnage, Marvel evreninde birçok kahraman ve kötü karakterle karmaşık bir ilişkiye sahiptir.
Venom, Eddie Brock. Carnage, Venom'un simbiyotlerinden doğduğu için Eddie Brock ile aralarında aile bağı vardır. Ancak Carnage, Venom'u simbiyotini zayıf gördüğü için küçümser. İkisinin çatışmaları genellikle ölüm kalım mücadelesine dönüşür. Spider-Man. Carnage, Spider-Man'in ahlaki değerlerine tamamen zıt bir karakterdir. Spider-Man kaosu durdurma çabalarına rağmen Carnage, Cletus Kasady'nin psikopatlığı nedeniyle durdurulmaz bir tehdide dönüşür. Toxin. Venom'un torunu olan Toxin, Carnage simbiyotinin çocuğu olarak ortaya çıkar. Carnage, Toxin'i bir tehdit olarak görür ve onu yok etmeye çalışır. Ancak Toxin, Venom ve Spider-Man'e yakın bir müttefik haline gelir. Knull. Carnage, simbiyotlerin tanrısı Knull ile doğrudan bağlantılıdır. Knull'un planlarını gerçekleştirmek için hizmetkarı olarak hareket etmiş ve simbiyotlerin tarihindeki en karanlık bir olaya karışmıştır. Sinema, animasyon ve çizgi roman uyarlamaları. Beyaz Perde'de Carnage. Carnage 2021 yılında Venom'un ikinci filminde ilk kez Beyaz Perde'de yer aldı. Woody Harrelson tarafından canlandırılan Carnage karakteri filmde Venom'un en büyük düşmanı olarak tanıtıldı. Film Carnage'in ölümcül doğasını ve Cletus Kasady'nin karanlık geçmişini öne çıkardı. Animasyon serileri. Carnage, Spider-Man'in The Animated serisini gibi birçok animasyonda yer almıştır. Animasyonlarda Carnage genellikle Spider-Man ve Venom'un ortak düşmanı olarak gösterildi ve Maximum Carnage hikayesi gibi çizgi romanlara da referans verildi. Kaos, kan ve korku. İşte Carnage'in ardında bıraktığı iz. O yalnızca bir yaratık değil, aynı zamanda kontrol edilemeyen bir karanlık ve insan doğasının en derin kötülüklerine bir ayna. Cletus Kasady ve Carnage, birbirlerinden ayrılmayan iki parça, aynı zamanda bir felaketin tanımı. Peki bu karanlık hikaye burada sona mı eriyor? Yoksa Carnage bir gün yeniden ortaya çıkmak için karanlıkta pusuda mı bekliyor? Ne de olsa kaos hiçbir zaman tamamen susturulmaz. Ve onun yankıları korkularımızın en karanlık köşelerinde yankılanmaya devam edecek. Carnage geri dönmeyecek mi sandınız? Unutmayın. Karanlık asla kaybolmaz. Sadece şekil değiştirir. Peki Carnage'in hikayesini nasıl buldunuz? Sizin de bildiğiniz ek bilgiler varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hikayeyi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.